Yerli Aquaman. <laughs> Yerli Aquaman. Ağzıma takacağım şimdi, ben bunu öyle oynayacağım. Aparat yok, fakirim. Mami'yi tanıyalım Mami.
Ben Muhammed Erol. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi, en iyi voleybolcusuyum.
Evet. Abisi. Tanıyalım seni Merto.
Ben Mert Erol. Ee, bilmem ne yarışmasında üç kere bitiriciliğim var.
Ay yavrum.
Eda Erdem. Topu görüyorsun bak.
Ay ya. Bu da ablam.
Ben Ahsen Tarakçı. Öyle ponçik vuruşunun mucidiyim.
En yetenekli.
Ronaldo ya, yerli Ronaldo hemen.
Cristiano gel. Evet işte Cristiano Ronaldo'yu görüyorsunuz.
Merhaba.
Başarılı adamı.
Kendinizi tanıtın lütfen.
Kendimi görüyorum lan oradan.
Tabi lan.
Çok iyi.
Dokunmatik oğlum bu. Arkasında dokunmatik.
Cristiano Ronaldo'dur kendisi.
Yalnız vücudu fena.
Her Bir, bir form gösterir misin?
Ve vallahi fena vücut var.
Bir form göster.
Sen sen değişik bir şey olmuş.
Bir form göster. Artık form göster.
Az vallahi bir kol bir kol mol göstersen vallahi güzelsin ya.
Bir haftadır spor falan
Lan vallahi güzel. La kanka yemin ederim.
Çok da mütevazi bir adamdır kendisi.
Vallahi diyorum güzel. Bir sık la, vallahi merak ediyorum. Harbiden güzel bu arada. Biceps genetiğin mükemmel bu arada.
Bravo Eda Erdem be.
Bravo be. Ben de.
Aferin be.
Mertcan geldim. Çok iyi be. Ben de Mertcan bir daha.
Arkadaşlar Eda. Ben de. Ay sana atmasa mıydım? Bana atma. Aferin lan. Bana da.
Her koşulda oynuyor. Bravo Ertuğ Hakkı'ya.
Bana bağla, bağla, yine gideceksen kalma.
Yani Ece abla ne kadar coğrafya başında voleybol oynamasak da kız Bakar sesinden mezunuyuz yani. Görüyorsun.
Çaban yeter. Çaban yeter. Bravo takım.
Sesler İstanbul.
Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk.
Be. Bravo. Bravo.
Bileğe doğru. Yok yok.
Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Aferin ben de. Bravo. Ben de. Aferin be. Sıfır. Hadi hadi hadi. Gel gel. Tamam tamam at.
Kardeşini attı. Helal lan. Ya helal. Helal lan. Helal.
Kaç kaç?
Dört.
Ritim kaçıyor mola yapınca, ritim kaçıyor.
İki parmak Kayra.
Azıcık geri çekilin.
Tabii ki aşkım.
Herkes gözüksün. Aslan
Geri gel, geri geri.
Gözüküyor muyuz?
Lan arkada durma gel. Gel. Ben senin arkada durayım bir.
Fotoğraf çekiyor mu? Ben
Çok çekiyor.
Mami selam ver yavrum.
Abi kimse denize girmedi. Kayra biz girdik yine.
Aynen
biz çünkü yeah ekibiz.
Aynen o şekilde bak. Şu denizi görüyorsunuz mu?
Ona girdik işte.
Göko! Ay yavrum aslan. Ay yavrum Mami.
Çek! Duran çek!
No. Çok iyiyiz.
Aqua.
Bir tane video var Amerika'dan falan
Oha! Oha!
Sadece çok aşağı böyle
Lan oğlum!
Hayır hayır, bu tarafa geliyor. Evet, bu tarafa geliyor.
Havanın, havanın şeye baksana. Masada görüyor musun? Lan oha! Oha fena çekiyor. Oha! Lan yuh! Fena çekiyor. Lan oha! Tsunami tsunami! Tsunami! Tsunami var! Oha! Oğlum fena çekiyor. Lan tsunami bildim böyle bir şey herhalde.
Of manyak çekti be.
Tsunami gibi lan. Yerli Aquaman. Ay. <laughs> Yerli Aquaman.
Kazandık lan.
Lay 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 lay.